O kaosun efendisi, yeryüzündeki kötülüklerin sorumlusu, merhamet yoksunu, yalan söyleme ustası, yetenekli oyuncu, manipülasyonun vücut bulmuş hali. O misafir çocuğu. Misafir çocuklarından çoğumuz hoşlanmayız. Yapacağı davranışları kolayca tahmin edip öncesinden önlem alabiliriz. Ancak ansızın eve gelen misafir çocuğu bütün planları devre dışı bırakır. Eve adımını attığı anda o evin hükümdarı artık misafir çocuğudur. Annesi üzerinize çocuğu fırlatır ve dedikodu için salona döner. İlk başlarda etrafı gözlemleyen misafir çocuğu karıştırılacak bir şeyler var mı? Ya da oyuncak benzeri bir şeyler diye etrafı gözlemler. Ve görmemesi gereken en önemli şeyi görür. Bilgisayar. Öncelikle avına sessizce yaklaşır. Onu uzaktan tanımaya çalışır. Bir müddet bekler. Daha sonra annesinin yanına gidip sıkıldığını ve eve gitmek istediğini söyler. İşte attıkları ilk adım bu olur. Bundan sonrası sizin için kaçınılmaz bir eziyet süreci başlar. Öncelikle odanıza usulca girer ve artık bilgisayarınızı ele geçirme operasyonuna başlamıştır. Devamlı başınızda dikilir. Bilgisayarda oyun olup olmadığını sorar. Üstüne gider çekmeceleri karıştırır, kendine bir aksiyon arar. Sonunda siz bilgisayardan kalkmayınca gider annesine şikayet eder, odaya senin annen gelir ve o bilgisayardan seve seve kalkmak zorunda kalırsın. Bilgisayarı bozacak diye devamlı tedirgin olursun. Bir saniye bile gözünü ayırmazsın, sürekli müdahale edersin. Bu durumdan hoşlanmayan çocuk da sana kin besler. Bak Fikri, bana karşı koyamazsın. Bu bilgisayardan kalkmayacağım. Ya bir git. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Senin sesine ne oldu lan?
Burada bağıra çağıra kendimi yerden yere atsam ne yapabilirsin ki?
Şeytan. Hayır, çocuk evde bilgisayarı da bozsa, bir şeyleri de kırsa, annesi dünyadaki en rahat insan. Oturduğu yerden oğluna şöyle sesleniyor. Aa oğlum bak kızıyorum ama. Bu ne lan? Bu kızmak mı? Biz misafirliğe gittiğimizde süt kuzusu kesilirdik. Annem yanlış bir davranış yaptığımızda uzaktan öyle bir bakardı ki onun korkusuna yerimizden kalkamazdık. Ha yine mi dinlemedin? Bu sefer ağzımıza terlikle vururdu. Çocuk evin içerisinde koşturuyor, sağa sola oyuncak fırlatıyor, bilgisayarı bozuyor, koltuktan koltuğa zıplıyor. Annesi hiç umursamıyor. Bence o çocuk annesinin ruhunu emmiş. Yoksa bir insan bu kadar vurdum duymaz olamaz. Bazıları da var.
Geliyor sanki dövebilecekmiş gibi üzerinize saldırıyor. Gelip uslu uslu oturan, hiçbir şeye zarar vermeyen misafir çocukları da var. Ama ben onların çok azına rastladım. Bir de bazen gitmek bilmiyorlar. Otur anam otur. Yemin ederim silaha falan gerek yok. Bu kadın çocuğuyla birlikte sevmediği kişilerin evine zorla misafirliğe gitse bir günde aileyi iflasa sürükler. Zaten kimse o çocuğu suçlamaz ki. Çocuk hem iyi bir yalancı hem de yetenekli bir oyuncu. İki ağlama numarası, hop direkt kafalar ev sahiplerini. Hadi bize müsaade diyene kadar da o çile bitmez. Onlar gittikten sonra da evdeki hasar hesaplanır ve annem hıncını bizden çıkarır. Bir tane şımarık misafir çocuğunun aileye etkisine baksanıza. Herkesin tadını kaçırıp maddi manevi hasar verip gidiyor. Artık önlem olarak odamın önüne dikenli teller ve tuzaklar kurdum. Kimse giremiyor. İşte sonunda huzuru buldum. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda ekipman desteğinde bulunmak için kanalıma üye olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.